Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir Grand Arena ile yine karşınızdayım. Bu Grand Arena birazcık ilginç olabilir çünkü baktığım kadarıyla karşımdaki elemanın kadrosu birazcık güçlü. Ama ona rağmen defansını o kadar güçlü kurmamış. O yüzden belki bir şansımız olabilir. Bayağı patlatmış gerçi ama bir bakalım defansta ne yapmışız onu görelim. Bunların hepsine tek atmış. Kazanmak zorunda değiliz fakat en azından burada iki tane vurmuş buna. En azından bir tanesini tutmuş. Star Killer. Belki oradan bir şansımız olabilir. Bunlara da zaten birer vurmuş. Zaten buradaki evokları da ben çıkaracağım buradan. Artık burada olmaması lazım bunların. Şimdi burayı komple temizlememiz gerekecek. Şöyle bakacak olursak eğer. General Grievous birazcık düşük seviyesi. Tusken'lar var. Omikronları falan yok yalnız. Burada Geonosian'lar var. Hepsi böyle tehlikeli takımlar açıkçası ama güçleri düşük. Buraya gelecek olursak burada bir tane Phoenix var. Ne kadar etkili olur bilemedim. Çok çok bir şey beklemiyorum buradan. Çünkü açıkça söylemek gerekirse Rex olmadığı için. Burada Evok'lar var ve Omikron'u var. Belki birazcık etkileyebilir bizi. Buradaki Omikron'u ne veriyordu yalnız onu bir hatırlamam lazım. Şöyle bakacak olursak. Grand Arena'da 30 speed veriyor hepsine. Hız veriyor yani. Onun dışında da %40 fazla hasar vuruyorlar. Basit yetenekleriyle bir de %40 şansları oluyor. Asist için. Çok aman aman önemli bir Omikron değil gibi duruyor. O yüzden bakacağız. Hallederiz gibi duruyor yani. Aşağıdan bir başlayalım isterseniz. Basit şeylerle ilerlemeye. Şu şeye de bir bakalım mı? Ona göre çünkü bir tane karakterle burayı elemeye çalışacağım. Bunun zetası ne veriyordu Sabine? Gerçi buradan bunu okuyamayız. Eğer Omikron olsaydı ayrıca okurdum ama bunu burada okuyamayız. Çok önemli değil. Yine de 7 relik bir karakterle bunu sileyim diyorum şimdi. Hatta o da 7 relik karakterde bu Kylo Ren olacak. Bunu buraya kullanmasam eğer şuraya kullanabilirdim ama bence bu Kylo Ren burayı temizleyemez. O yüzden Evok'ları temizleyelim. Yukarıda bunun alabileceği başka bir şey var mı? Buraya Darth Vader solo bile girebilirim belki. Şunu da girilmez buna. Yok, tek başına girilmez o. Bunu en mantıklı buraya kullanırız. Hemen onu başlayalım o yüzden. Umarım güzel bir başlangıç yaparız bununla. Sonradan problem yaşamayız böylece. Güzel başlangıç yapmak da önemli. Daha sonra biliyorsunuz takıldığımızda devamı geliyor. Şu şekilde bir başlayalım bakalım.
Stun'ımızın tutması güzel. Armor Shred pek hoş olmadı ama. İyi, neredeyse Chopper'ı alacağız yani. Chopper düşerse belki zaten bir şeyler olur. Tekrar kalkacak tabii ki. Şu stun güzel olmadı. Armor Shred çok fazla arttı ya. Sanırım kaldırmayacak. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şunu bir almaya çalışayım. Güzel oldu. Yine toparladık. Hera'yı da stunlamamız iyi oldu. Hera'yı da aslında alır mıyız ya bir de? Stun atalım da olabildiğince. Oradan kurtar. Armor Shred çok arttı ya. Gerçekten. Toparlamam lazım canı ama gerçekten çok kötü yani. En azından zırhı toparladım. Ama çok hasar yiyorum. Şu çok fazla vuracak. Şunu bir almaya çalışacağım. Ölmezsek iyidir. Hera zaten vuramaz. Şunu alalım. Bir de bunu alalım. Gerçekten birazcık birazcık zorladı ama güzel aldık ve güzel de puan geldi oradan. Evok'lara hemen bir şey bulmamız lazım. Böyle çok fazla harcamadan gücümü Evok'ları da almak istiyorum. Acaba Bounty Hunter'lar sorun yaşamadan alır mı diye düşünmeden edemiyorum burada. Sanki alırız arkadaşlar ya. Ekipman seviyemizden dolayı Bounty Hunter'la burayı çözeriz gibi. Bu önemli, burayı çözmemiz. Çünkü Darth Vader'la bunu Geonosian'lara saklıyorum. Bir tane First Order'ımız da var. Bunu da saklayalım. Güzel. Wat Tambor'umuz var. Onu Supreme Leader Kylo Ren'le kullanırız. Bunu böyle almamız lazım. Eğer buradan komple çıkmak istiyorsak, bir de eleman arka tarafta biraz daha güçlü karakterlerini barındırmış olabilir. Orada sorun yaşamak istemiyorum. Şimdi çok fazla asist alacaklar. Şu bu. Önce bir Evoke Elder'ı bir aradan çıkarmaya çalışacağım. Bosku bir taunt alırsa iyi olacak yalnız. Tamam, güzel. Şöyle bir taunt alalım. Maalesef Pablo'da şey var. Ama hasardan kurtaracağız sanırım ya.
Öldürmemiz de çok bir işe yaramayacak bu elemanı. Daha sonra kaldıracağı için hemen Elder'ı da almamız lazım. Bosk biraz daha tutarsan koçum süper olacak. Şu Evoke Elder'a bir tek atmaya çalışalım mı? Of, yemedi, kötü oldu. Onu tek atsaydık mükemmel olacaktı ya. Hala güzel, indirebildik en azından. Şu an Wicked var. Logray de hızları sıfırlıyor. Logray açıkçası ikinci hedef olmalı bence. Bossk'un üzerine şey atmaları çok kötü oldu ya. Buradaki Daze'den dolayı başı döndüğü için ekstra hız almıyor. Bonus tur metre alamıyor yani. Orada birazcık geriye düşüyoruz ama yapacak bir şey yok. Şu güzel oldu. En azından geri kalkmayacak bu evoklar, onu biliyoruz. Şu Logray'ı indirirsem bayağı bir hız kazanacağız. Şuna bakar mısınız ya? Arkaya saklandı gerçekten. Alacağız ama. Güzel, hiç fena değiliz. Güzel. Boba Fett'in onu alması çok iyi oldu. Şimdi Pablo Map'la artık hepsine girebiliriz. Artık önemli değil. Bundan sonra akacak çünkü. O Daze'ler Maze'ler kayboldu. Şunu da çift çırpaya atalım hatta. Öbürü zaten standa, şunu da alalım. Güzel. Bunu da başımızı aramadan tamamlamamız güzel oldu. Bence efektif de kullandık takımları. Arka taraftan ne çıkacak bir bakalım. Şu basit. Şurada Omikronlu pilot var. Açıkçası en güçlü takımlarından birisi o. Şunu alırız. Hermitio'da sadece bir tek burada sıkıntı yaratabilir başımıza. Burada da açıkçası çok fazla bir şey kullanmak istemiyorum. Ama yine de tehlikeli takım. Normal değil. O yüzden şöyle yapalım. Dash Rendar'a bırakalım bu işi.
Dash Rendar ne yapacağını bilir diyoruz. Zaalbar'la Mission Vao'yu da yanına alırsa bence okey olur. CLS takımı ayrıca şunu da alalım. Veteran Han Solo. Yanını bir şeyle besleyebiliriz. Fark etmez çok. Han Solo bence iyi gider. Bu şekilde bir girelim, bunu alalım. Daha CLS'miz var. <clears throat> First Order'ımız var. Supreme Leader Kylo Ren'i daha kullanmadım, o var. Halledeceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Durun bakalım. Önemli olan bu adam kaybetmiş. Biz kaybetmeden buna karşı kazanmamız lazım. Ki adamın tam kadrosunu göstermedim başında. Onu da göstereyim, size anlarsınız. Benden niye güçlü olduğunu. İki tane Galactic Legend'ı var arkadaşın. Güzel oldu. Yeteneklerinin kapanması da iyi oldu. Güzel. Şu Bastille Şan gelir mi? Güzel. Jedi Knight Revan'ı. Oo, çok güzel. Yoda'yı da indirdik. Juhani zaten gear'ı çok fazla değilmiş. O da kolay ölecektir. Güzel. Hata yapmadan buradan çıkmamız iyiydi. Bunu da hata yapmamamız lazım. Şöyle bir bakacağım. Aa, çok fazla çıktım. <clears throat> Darth Vader. Hadi Supreme Leader Kylo Ren diyelim. Ya da buna diyelim. Fark etmez. Bunu da CLS ile de alabiliriz. Ya da CLS ile bunu alıp bunu Supreme Leader Kylo Ren'le alabiliriz. Fark etmez. Bunları bu şekilde yapabiliriz. Yani aşağı tarafa tamam. Ya da Supreme Leader Kylo Ren'i buraya mı kullansak? Yani sıkıntı yapmasak. Çünkü bu takımda 7 relik var ve tehlikeli olabilir. En tehlikeli olabilecek takım bu yani. Daha bende Jedi Knight Revan falan var. Onunla temizleriz arkadaşlar ya. Burayı şöyle yapalım. Wat Tambor artı Kylo Ren girelim. Temizleriz, temizleriz. O tarafı temizleriz. Böyle girelim buraya. Daha data kronlarımızı da kullanmadık. Öbür tarafa data kron da kullanacağım. Tank tek verelim. Debuff gelirse onları temizlesin. Kaptan fazla skill atmasın ya. Onu bir stunlayalım. Dodge'lamasaydık iyiydi.
Şu pilot direkt iner herhalde. İnmedi ama. Şu an ölecektir. Güzel. Double kill geldi hatta. Güzel güzel. Zaten daha yani ultisini bile açamadık. Rage'ini bile açamadan bitirmiş olduk. Yukarıda da hata yapmayalım. Şurada bizim CLS'yi kullanalım. CLS artık tamamlandı ama bu Grand Arena'da son kez onu tam olmayan haliyle göreceğiz arkadaşlar. Sonraki Grand Arena'mda hepsi full Relic 5. Hatta şu an Star Killer'ı da Relic 7'ye çekiyorum. Nereye koydum? Ha, şurada. Bu daha 12'de olduğu için yavruyacak. Burada Datacron kullanamayacağız. Sıkıntı yok. Yine de alırız bence. Önemli olan adam kaybetmemek. Şunu niye ilk başta şeyiyle başlamadıysam ultisiyle. Şimdi hasar yemeyecek bu. Çok da buff yok aslında üzerinde ama şunu bir atalım. Temizledi. Şunu şöyle yaparız. Bence güzel galibiyet oldu ya. Sıkıntı yok. Temiz. Güzel. Bu da zaten şimdi gelecek. Tamamdır. Şimdi iki takım daha kaldı. Burayı Darth Vader'la alırız diyoruz. Bunu Darth Vader olmayan Jedi Knight Revan'la girebiliriz mesela. Kyle Katarn kullanalım. Beşinci eleman yok buraya. Liderlik özelliği de uyacak yani en azından. Obi-Wan Kenobi alalım. Tabi bunlardan dolayı Datacron kullanamıyorum ama yapacak bir şey yok. En azından öldükten sonra buff'larını alırız. Çünkü diğerleri de zaten şey değil. Bu şekilde gireceğim. Sanırım çok sorun olmaz ya diye düşünüyorum. Şu Tusken Warrior'ı biraz yaşatmazsak bence sıkıntı olmaz.
Güzel. Beklediğimden erken çıktı aradan. Şimdi bir şamanlarını almaya çalışacağım. Kyle Katarn'a vermeyelim. Şey verelim. Jedi Knight Revan'a verelim. Taunt almasam iyiydi aslında. Gear'ı düşük çünkü ölebilir. Tüh, biraz hatalı oynadık ama durum bunu kurtaracağız bir şekilde. Tusken Raider sona kalsın. Şu Uror'u bir temizleyebiliyor muyuz? Güzel. Bir de Chieftain gelirse üzerine. Stun'ı Raider'a atalım. Yemedi, resistledi. İç iç suyundan da iç. Aslında bir Old Man'i kassam fena olmayacak. Başka takımlarda da kullanabilirim. Bana bayağı faydası olur. Şu şekilde bunu temizleyelim. Sonunda da bunu işaretledik mi burası da bitecektir. Dedim ya, tek başına tank kesilir artık. De yok yok, alırız. Kyle Katarn'ı temizlemesi lazım. Şöyle yapalım. Güzel. Puan durumunda ne civardayız? 763. Bir de şunu yıkarsak bakalım ne olacak sonrasında. Buraya Darth Vader şu şekilde girebilirim. Buraya First Order girsek alamaz mıyız diyorum da bence alamayız ya. First Order burada sıkıntı yaratabilir. Buna Darth Vader girmek daha mantıklı. Şu şekilde yapalım. Sonuncuyu kime alalım sadece bilemedim. Şeyi alalım mı? Kylo Ren Unmask alalım. Tanklar yani, onun için alıyorum sırf. Bir de Datacron kullanalım bundan dolayı. Buff'ları dispellediğimde atak kazanıyorum bunda. Bu ne yapıyor? Debuff resist dediğimde health ve protection. Bu daha iyi. Biraz daha dayanıklılığımız artsın. Şunu alalım. Güzel. Hiç fena değil. Bir şu alana atalım bakalım. Güzel. Bir tanesi gitti bile zaten. Oo, bayağı basit oldu ya. Güzel. Bunu bu kadar basit olacağını beklemiyordum. Bunu iyi hallettik.
Basitle temizleyeceğim hepsini. Güzel. Şimdi buradan sonra puan ne oldu? Oo, çok yakınız. Çok yakınız. Bir gemisini alırsak galibiyete geleceğiz arkadaşlar. Bunu almamın mümkünatı yok. Ama bunu alabilirim. Çünkü 298 zaten bu tırtmış. Ben de en baba finalizer'ımla girirsem yalnız, girersem değil. Şöyle yapalım. Şunu. Benim toplam gücüm kaç? Bir de Darth Vader'ın gemisini alalım. 532. Bunu kesinlikle almamız lazım ya. Hatta yani göz açtırmadan adamı yıkmamız lazım. Sonra da galibiyete ulaşmamız lazım. Videonun sonunda adamın kadrosunu da göstereceğim bu arada. Onu merak edenler için. Şöyle yapalım. Şundan debuff yemeden bir stunlayalım. Kylo Ren'e de Hunted atacağım. Güzel. O nereye atıyor? Tank atsın. Güzel. Vallahi güzel oldu. Avantajını silip tek atıyor muyuz? Mükemmel. Şeyi bilemedim ya. Gemi mi çağırsam? Hadi çağıralım gemi. Asist alıp yıkmaya mı çalışsam diyecektim. Güzel. Bunu da öyle yaparız. Bir tane defansı geldi. O tank sonradan geldi bir de. O tankın arkasına saklanmadan şunu yıkabilseydim güzeldi. Olmadı. Kötü oldu. Arkadaki acaba şunu atsam yıkılır mı? Yok, yemedi. Görünmez oldu değil mi bu? Görünmezlik aldı şundan. Aynen, stealth almış. O yüzden vuramıyoruz. Güzel. Güzel. Gayet güzel temizledik. Şimdi büyük ihtimalle adamın önüne geçtim diye düşünüyorum. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok güzel bir Grand Arena kazandık arkadaşlar. Bayağı güzel oldu. Bu sefer Grand Arena'da şov yaptım diyebilirim.
Şunu da göstereyim. İkisi zaten galibiyetli, sonucu da galibiyet. Vallahi Chromium'dan da yukarı çıkarsak bilmiyorum ne olacak. Şimdi adama bir bakalım şöyle genel bir göz gezdireceğiz. Adamın kadrosu 6.6 milyon ve söyleyebilirim şunu. Hani 8 milyonluk hesaplardan daha dolu bir hesap. Çünkü göreceksiniz. İki tane Galactic Legend'ı var zaten. General Skywalker'ı var. Padme'si 8. Görüyorsunuz Commander Ahsoka Tano'su var. Yani kadrosu bayağı dolu. Öyle boş 800 milyonlardan değil yani. Bayağı dolu bir kadrosu olmasına rağmen gerçekten bu adamı Grand Arena'da benim yenememem lazım normal şartlarda. Defansını çok kötü dizmiş. Çok kötü defans koymuş. Daha yüksek defans koyabilirdi ama sanırım atak bazlı oynuyor. Atakta takılmak istemediği için birçok şeyi atağa saklayıp onları temizlemeye çalışıyor. Pardon. <clears throat> Ondan dolayı böyle bir şey görüyoruz. Gemi tarafını zaten görmüştünüz. Gemi tarafında full yıldız Executor'u var. Geçmek zaten mümkün değil onu. O da benim Executor'u geçemedi. Problemi oydu. Onun gemilerine bakacak olursak Executor dışında Chimera'sı var. Finalizer'ı var. Bu da defansta. Bak bunların ikisi de defansa koymuş. Diğerleriyle de mümkün değil ki geçsin yani Radus'la vesaireyle bunlarla benim Executor'u yıkması mümkün değil. Bu da böyle bir Grand Arena oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Az kaldı 1000 aboneye. 1000 abone olmamız çok çok önemli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.